Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda yine o Yaramaz kardeşim var. Kamerayı kapat. Kamerayı kapat. Yaramaz kardeşler o kadar abartıyor ki benimki bile kamerayı kapatmaya başardı ve sonra ben de geri açmaya kalktım. Evet, sinir bozucuydu çünkü kardeşim kamerayı kapatınca tekrar video çekmeye başlıyor. Kardeşim yüzünden kamera bozuldu ya. Gel kardeşim buraya gel. Ya ne yapıyorsun be? Kamerayı kırma. Kır. Kardeşim gidiyor. Gel buraya kardeşim. Sonra evde yemek yiyeceğiz. Gel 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 gel. Ya da kankalar. Kardeşim.